Niye çağırdın?
Yine çekip gitme diye.
Civan.
Yadigar. Bak bir dinle öyle karar ver.
Hangi sözüne inanacağım ya? Ben artık neye inanacağımı şaşırdım Civan.
Ya bana inanacağım bana. Bana. Tamam. Yadigar.
Ver şu anahtarı.
Yadigar.
Verir misin Civan? Ben bıktım bunları dinlemekten, gideceğim ben.
Ya bir dur gidersin.
Ver şu anahtarı.
Yadigar.
Civan.
Ya bir dinle.
Dinlemeyeceğim.
Ya inat ediyorsun.
Verir misin?
Yadigar bir dur.
Ver.
Ya bir...
Ya ver.
Tamam mı? Ha? Oldu mu şimdi, rahat mısın?
Çıkar beni buradan.
Ya 2 dakika dedim. 2 dakika, 2 dakika.
İstemiyorum.
Ne geldin o zaman? Neyse tamam boş ver. Şimdi bir telefon edersin. Nöbetçi çilingir falan vardır gelir.
Ben edemem Senet.
Benim telefonum arabada.
Benimki de çantamda.
Çantan nerede?
Girişte aşağıda.
Telefon?
Yok, kimse geçmiyor.
Ya merak etme geçer şimdi biri atar bize anahtarı.
Of of, ben niye çıktım ki evden?
Ben söyledim.
Evet sen söyledin, ben de seni dinleyip çıktım. Salak kafam.
Estağfurullah.
Koca dükkan. Sen niye terasta bekliyorsun ki?
Ya tamam tamam tamam. Tamam geçer şimdi biri tamam. Gel şöyle otur hasta olacaksın.
İstemem.
Yadigar. Otur dedim. Hadi.
Antep'te de kalmıştık bir sefer böyle.
Senin yüzünden.
Benim yüzümden mi?
Evet. Ben niye dinledim ki seni?
Niye dinledin? Peki. Niye gitmedin? İşte ben de o yüzden gidemiyorum.
Kalacak mısın?
Sen?